Video oyunları dünden bugüne sürekli olarak medyanın ve bazı bir takım haberciler ve politikacılar tarafından sürekli konuşulmuş olup masaya yatırılmış bir konudur. Gerek video oyunlarının biz oyunculara sunduğu hikayeler olsun, gerek de video oyunlarının biz oyun severleri çok tatmin eden savaş kombatları ve aynı zamanda şiddet yönüyle de olsun. Sürekli medya tarafında konuşulan bir konu olmuştur video oyunları. Tabii bazen sadece politik sebeplerden ötürü konuşulup birileri tarafından gündem olunmaya da çalışılmış bir konudur video oyunları. Mesela çok eskiden, aslında o kadar da eski olmayan, zamanında yaptığım bir takım shorts videosu bu duruma çok güzel bir örnektir. Mesela Assassin's Creed oyunlarından birinde Hazreti Musa göndermesi olduğunu söylemem veya FIFA 2006 oyununda Athena grubuna ait olan Tam Zamanı Şimdi isimli şarkının söylendiğini belirtmem aslında diğer medya içerik üreticileri gibi benim de sosyal medyaya içerik üretmemle aynı şey ve bunda hiçbir sorun yok. Günümüzde olsa bazı haber kuruluşları televizyonu es geçip sadece sosyal medyada içerik üreticisi olarak haberlerini paylaşacak. Benim demek istediğim ve varmak istediğim asıl konuysa 1990'lar sonu, 2000'ler başı ve sonu olan bazı yasaklanan oyunlara bakıp o oyunların yasaklanma sebeplerini inceleyip o zamanlar için ve bu zamanlar için ne kadar mantıklı gerekçelerle bu karara vardıklarının bir analizini yapmak olacak. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum ve daha fazlası için devamlılığı sağlamam adına bana çok motivasyon olur bu durum. O yüzden like atmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Ve klasik YouTuber dilenciliğimi yaptıktan sonra videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Marc Ecko's Getting Up. Oyunun ismi o kadar uzun ki uzaydan Çin Seddi nasıl görülüyorsa aynı şekilde oyunun ismi de o şekilde görülür be dedirten bu oyun The Collective Games tarafından geliştirilip Şubat 2006'da piyasaya sürülmüştür. Oyun amatör bir grafiti sanatçısını ele alıyor. Oyunda grafiti yaparak bulunduğumuz distopik yerde ifade özgürlüğünü dile getiriyoruz. Ve aynı zamanda polisleri etkisiz hale getirip parklarda bulunan diğer insanlara kışkırtmalar yaparak grafiti ile beraber bulunduğumuz New Ridia adlı kaosla dolu distopik şehirde protestolar yaparak Avustralya'nın dikkatini çekmiştir Marc Ecko's. Oyun aslında keyifli, her oyun sever tarafından en az bir kere oynanması gereken bir yapımdır. Ama oyunun içerdiği suç dolu tema ve suça yatkınlık gibi konular yüzünden oyun Avustralya'da yasaklanmıştır. Oyun Avustralya yetkililerine göre vandalizmin bir propagandasıdır. Oyun hükümeti zorba gösterip grafiti sanatçısının ifade özgürlüğü adı altında savaşmasını konu almaktadır. İşte bu yüzden oyun Avustralya'da yasaklanmıştır. Ama daha sonra Avustralya yetkilileri verdikleri bu kararın saçma bir karar olduğunu kabul edip oyunu 2013 yılında ülkelerinde herkese açık bir şekilde tekrardan piyasaya sunulmasına izin vermiştir. Injustice Gods Among Us.
DC temalı bir dövüş oyunudur. Hani şu Tekken ve Mortal Kombat gibi. Hikayesi ise ünlü bir DC çizgi romanından uyarlamadır. Yasaklanma sebebi ise öyle yaş sorunlu veya şiddetli fatality'ler falan değil. Yasaklanma sebebi oyunun içindeki Gods kelimesi. Yasaklayan ülkelerse Kuveyt ve Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Yasaklama sebepleri ise Gods yani tanrılar sözcüğü. İslami değerlere zarar verdiği düşüncesiyle bu karara varmışlardır. Bu mantıkta Godfather isimli film serisini de ülkelerinde yasakladıklarını düşünüyorum. Eğer öyleyse sinema edebiyatı olarak büyük bir yoksunluğa sahiptir Kuveyt ve Birleşik Arap Emirlikleri. Neyse ki yıllar sonra bu yasaklama kararının ne kadar saçma bir karar olduğunu anlayıp bu yasaklama engelini ülkelerinden kaldırmışlardır. Football Manager. 2004 yılında yayınlanan Football Manager'da yasaklanan oyunlardan biridir. Şiddet veya benzeri bir olumsuz içeriği olmadığından yasaklanmasına şaşırmış olabilirsiniz. Oyun bir menajerlik oyunu ve menajerlik oyun dediğimiz türde oyunların yasaklanması normal oyunlara göre bir tık daha zordur. Oyunu yasaklayan ülke Çin'di. Nedeni ise biraz politik. Çünkü Çin işgali altında tuttuğu Tibet'in oyunda bağımsız bir ülke olarak gösterilmesine sinir oldu. Ve işgali altında tuttuğu tanınırlığı hiçbir ülke için geçerli olmayan kendisine bağlı olan Tibet bölgesi için oyunu ülkesinde yasakladı. Ve gayet de güzel bir karar vermiş Çin yasaklayarak. Çünkü yarın bir gün bir başka menajerlik oyununda Türkiye ile beraber Lazistan ve Kürdistan gibi yerleri görsek ülkecek biz de aynı kararı verirdik diye düşünüyorum. Postal serisi. Postal oyunları biz oyunculara oyunu oynarken iki seçenek sunar. Birincisi oyunu normal şekillerde oynayıp bitirmek, ikincisi ise oyunu vahşice normal olmayan şekillerde bitirmek. Gündelik hayatta yatarsınız, uyursunuz ve yetişkinseniz işe gidersiniz veya öğrenciyseniz okula gidersiniz. Hayat herkes için çok sıradan bir şekilde başlar ve bu sıradanlığın arasında can sıkıcı şeyler de başımıza gelebilir bazen veya devamlı can sıkıcı şeyler başımıza gelebilir. Sabah derste canımızı sıkan hocaya konuşarak haddini bildirmek veya bizden daha güçlü sınıftaki zorba şerefsizin boğazını sıkıp öldürmeyi, sumsaklamayı, gününü göstermeyi hangimiz istemedik ki? Veya iş hayatında bizi sürekli ezikleyen, hakaret eden görevli işçi başlarını ve onların da üstü olan şerefsiz zengin bebesi cool takınan pislik patronların hangimiz haddini bildirmek istemedi ki? Bizi hayvan yerine koyan bu hayvan sığırlarını gerçek hayatta yapmamamız gereken, sınırlarımızı aşmamamız gereken her türlü ne varsa Postal oyunları bu tür şeylere izin veriyor. Canımızı sıkan patronu dövüp üzerine işlemek ya da sen değil ben seni kovuyorum tabiriyle onu işten kovmak, kaçırmak, kedileri silahların ucuna alıp susturucu olarak kullanmak veya her yeri ateşe verip sıraya geçerken hile yapmak, birilerinin hakkını yemek vesaire. Postal oyunları bu tür şeyleri yapmamıza izin veriyor ve izin verirken aklımıza gelebilecek her türlü kötü şeyi yapmamıza olanak tanıyan bir oyun serisi Postal serisi. Yani bir düşününce neden yasaklanan oyun serilerinden biri olduğunu anlamak pek de zor değil. Oyunun yasaklandığı ülkeler Almanya, Avustralya, Malezya ve Yeni Zelanda. Oyunda insanlıkla alakalı ne kadar ahlaki değer varsa hepsiyle dalga geçiliyor. Buna da oyun yapımcıları mizahi kaos dese de yetkililere göre bu ahlaksızlıktan başka bir şey değil.
Fight of Gods. Bu oyun da aynı Injustice oyununda olduğu gibi yasaklanma sebebi direkt göz önündedir. Yasaklanma sebebi ise oyunda bildiğiniz gerçek tanrılar ve mitolojik tanrıların dövüşlerini izlemekteyiz. Bu yönden oyun Injustice oyununa benzer bir oynanış mekaniğine sahiptir. Oyun Malezya'da dinsel ögelerden dolayı yasaklanmıştır. Tabii bununla da kalmayıp bir süre ülkede Steam bile yasaklanmıştır. Yani oyunun yasaklanma sebebi gerçekten yeterince ikna edici bir sebep olsa bile Steam ne alakalı lan? Oyunda Hazreti İsa ve Odin dövüşüyorlar. Bir bakıma güzel bir fikre sahip olsa bile oyun gerçek hayattan dinsel ögeler barındırması sebebiyle birilerinin gözüne batmış gibi duruyor. Oyun Tayvanlı bir bağımsız geliştirici tarafından geliştirilmiştir. Yasaklanmış ve videoda konuşulması gereken başka başka birçok oyun daha var aslında. Ama tüm bu yasaklanmış oyunlara tek bir videoda değinmemin imkanı yok. İşte bu yüzden diğer yasaklanan oyunlar için ayrı başka bir video daha yapmamı isterseniz bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Öyleyse en azından bu videoda anlatılması gereken diğer yasaklanmış oyunlara şöyle kısaca bir göz atıp en iyisi videoyu burada bitirelim. Danimarka EA Sports MMA oyununa karşı bir engelleme kararı aldı. Gerekçesi ise oyunda enerji içeceği reklamı yapılıyor olmasıydı. Ülkede bu tür ürünlerin reklamlarına izin verilmediği için oyunda bu doğrultuda yasaklandı. Yasaklanan başka bir oyun olan Bully ile devam ediyoruz. Oyun 2006 yılında piyasaya çıktı. Okullarda şiddeti teşvik ettiği gerekçesiyle Brezilya'da satışı yasaklandı. İngiltere'de de aynı nedenden ötürü yasaklansa da artı 18 yaş üstünde satılmak kaydıyla oyunun İngiltere'deki satışlarına izin verildi. Sırada en ünlü dövüş oyunlarından biri olan Mortal Kombat var. 1992'de çıkan oyun Atari salonlarındaki makinelerde ve oyun konsollarında oynanıyordu. Çok fazla şiddet içerdiği için Avustralya, Brezilya ve Kuzey Kore gibi ülkelerde satışı yasaklandı. Bunun için hükümetleri suçlayamayız. Çünkü Mortal Kombat'ı Mortal Kombat yapan da zaten şiddetten yana elinden geleni ardına koymaması. Sıradaki oyunumuz 1997'de piyasaya sürülen Carmageddon. Oyunda diğer sürücülerle yarışıyor. Bu sırada yayaları ve hayvanları ezip öldürerek bonus puan topluyorsunuz. Oyun kötü örnek oluşturduğu gerekçesiyle Almanya, İngiltere ve Brezilya'da yasaklanmıştır. Yapımcılar bunun üzerine oyunda güncelleme yapıp insanlar yerine zombileri koyarak yasağı kaldırtmaya çalışmıştır. Ve evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sıradaki görmek istediğiniz videoyu yorumlarda belirtebilir ve videoma like atabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. İyi ki varsınız.
Make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that?